Sinemanın iki kült karakteri John Wick ve Wolverine benzerleri Türkiye'de yaşıyor. Konyalı John Wick'i ATV ekranlarında tanımıştınız. Arkadaşlarımız Altay Altuğ ve Mehmet Şahin Konyalı John Wick'i Adanalı Wolverine'le birlikte buluşturdu. Ve bakın ortaya nasıl görüntüler çıktı.
Saçları, sakalları, giyim tarzları, hatta aksesuarları.
John Wick serisini izlediniz mi?
Abicim filmimi izlediniz mi?
Çıkınca izleyeceğiz. John Wick Etli Ekmek serisi.
Wolverine Adana Kebap serisi.
İkisi de gerçeğine çok ama çok benziyor. Bu benzerlik karşısında kimse şaşkınlığını gizleyemiyor. John Wick ve Wolverine benzeri iki isim sosyal medyanın da fenomeni haline geldi. Paylaştıkları videolar milyonlara ulaşıyor.
Türkiye tanıtımlarım yaklaşık 1 milyar üzerinde izlendi.
John Wick.
Yanındaki Wolverine.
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 Wolverine. Rol verin. <laughs> Biraz da buraya rol verin.
Yol verin bana biraz da gideyim yani artık.
İkisi de yerli, ikisi de doğal.
Gençlerin hoşuna gidiyor, insanlar seviyor. Kebap yiyoruz dayı, ciğer yiyoruz işte. Aykun mu dayı?
Etli ekmek yemek istiyorum.
John Wick geliyor. İşte John Wick geliyor.
Konyalı John Wick Adana'da.
My life, my rules. Benim hayatım, benim kurallarım.
Alo Wolverine abi.
Efendim?
Abi Konyalı John Wick'i Adana'da görmüşler.
Nerede görmüşler?
En son Kazancılar Çarşısı'nın orada koşuyormuş.
Ben bulurum onu. Oo John Wick, neden haber vermedin? Buldum seni.
Wolverine merhaba. Urfa'dan geçiyordum, Adana'ya uğradım. Etli ekmek yemek istiyorum.
Sana Adana kebabı ve ciğerini yedirelim.
Adana'ya gel ciğerimi ye. Hele oturun hele bir.
Biri dünya ünlü Hollywood starı Keanu Reeves'in canlandırdığı John Wick'e benziyor. Bir diğeri ise Hugh Jackman'ın canlandırdığı Wolverine karakterine. Biri Konyalı John Wick, diğeri ise Adanalı Wolverine.
Gerçekten bu adamın hayranıydım. TikTok'ta devamlı izliyordum ben yani.
Eyvallah.
Adanalı Wolverine olacak artık bundan sonra. Asıl mesleğim yüzme ve fitness antrenörüyüm. 9 yaşındaki çocuğun söylemiyle. Gördü, abi sen dedi aynı Wolverine'e benziyorsun dedi. O gün ben Wolverine moduna girdim artık. Aslında tanımıyordum o dakikaya kadar. Wolverine kim dedim. Şöyle bir açtım baktım Instagram'dan. Aa, o benmişim dedim.
John Wick de günlerdir yollarda.
Anadolu ürünlerini gönüllü cebimden harcayarak tanıttım. Eğitim zamanı, öğretmenim aynı zamanda aktif. Okula gidip yüz yüze spor eğitimi vermeye başlayacağım.
Ben de geleyim mi Konya'ya, bana etli ekmekle tandır yedireceksin mi?
Sen Konya'ya gel, dünyanın en iyi etli ekmeği ve fırın kebabını sana yedireceğim kardeşim.
Nasıl buldun yemekleri dostum?
Ben biliyorum dayı, ben yerim.
Muazzam bir tat, muazzam bir lezzet.
Mehmet abiden korkulur gerçekten. İşte o Hollywood yıldızları John Wick ile Wolverine'e bile ciğerle kebap yaptırır şu anda.
Gidek gidek kalk gidek, Adana'ya kalk gidek.
Artık film bitti.
The End.